Şu an ben göremiyorum.
Öldüm ben de gidiyor.
Bitti. Ayrılın.
Ya ayrıldım ama gitti benim.
Güzel ayrıldı.
Ay yine mi silah yok?
Bende de 2 ve 4 kullanmıyor.
Evet. Lazerle daha iyi oynuyor.
Ne yapayım?
Bize doğru atarsa gidelim. Bize doğru atacak.
Attı önümüze.
Bin bin.
Watch out!
Karşıda araç var. Araç var.
Nerede? Drop'un orada mı?
Karşıda. Oradan geziniyordu.
Karşı nere o? Çift drop attı ha.
Şimdi bin söyleyeceğim. Bak burada geziniyordu araç.
Watch out!
Tamam kanka, onlar
Jeep.
Abi önümüze çift drop atmış.
Hip drop düştü. Aynen.
drop'a gidecek onlar.
Hadi bakalım.
Aa, önümüzdeler. Önümüzde, ateş et, ateş et, ateş et duvar dibi.
Tamam.
Sen benim hareketi gördün mü?
Watch out!
Sen benim uçan buzumu gördün mü? <laughs>
Gördüm.
Ses var yine.
Burada 4 var.
Aa, şey alayım ya. M4'ü.
<laughs> Aynen. Ne kadar
Bakın bu tarafta.
Watch out!
Tamam, hemen lootunuzu yaptıysanız. Dürbün ne? Hemen duvar atın önünüze.
Ay, ne kadar saçma.
Korktun mu?
I need some rune crystals.
Gerçekten.
Bitir onu.
Helal.
Ay çok güzel bitti. Kafasını duvara sokmuş, baktan vurdum. <laughs>
Ama 3 kişi falan sıkıyordu orada. Bu son muydu acaba?
Kilisenin orada sıkanlar da var ona.
Olabilir.
Şuraya bir duvar atınsana şuraya.
Marked a location.
Arkamızdan vurmasın şurayı.
Marked a location.
Biz alırsak orayı çok güzel olur.
Arabaya gidelim mi?
Güzel ve holo. Çatıdan bakıyorum.
Karşıda bir jip var, gördünüz mü?
Kardeşim bak.
Gördüm ben, evet.
Duvarı düzgün atın lütfen.
Watch out!
Bakın sıkıyorlar.
Ama bayılttı birini.
Yıktı da orada bir işimize yaramayacak.
Drop'ta da avuk varmış.
Aldın mı drop'u? Vay be.
556 da var. Avuk ve 556 var.
Şurada adamlar var.
Kaskı yaralı olan varsa.
Marked a location. I need some rune crystals.
İşaret atsana be. Oo, bir yerden sıkıyor bana.
Görmüyorum ki ben de.
Son iki kaldı ya.
Var. Adamlara.
Yedi benden.
Dürbünüm yok ya, bir şey yapamıyorum.
Biri şurada.
Marked a location.
Gösterme. Hadi be, beni vurdu.
Geldim. Ay hepimiz birden
<laughs>
Bıçak sahibi olsam böyle tutmazdınız be.
Fevzi'nin
<laughs>
çenesiyle uğraşmaktansa tutmak daha iyi.
bilmeyecek değil mi?
Hüseyin öbür duvara git, öbür duvara git. Aynı yerde durma.
Benim oyun çekiyor şu an. Çünkü çok mesaj gelmeye başladı bana.
Ya böyle bayılır. Lanet olası.
Bir baygın var. Gidelim mi?
Git git kanka, ilerleyelim baygın varken.
Neden yok?
Hüseyin sen sağdan git. Hilmi sen de soldan git kanka.
Ben de soldan gittim.
Dürbünüm olmadığı için ben adamların nerede olduğunu bile bilmiyorum.
Şurada şurada baydım.
Hah.
Marked a location. Location.
Aynen orada.
Birinize sağ diyor, birinize sol. Bana da diyor ki yerinde kal.
Canı çok az.
Beni bu ayda oha.
Yapma ya.
Ne? Ay billah. Ya açıkta şu an açıkta aracın yanında.
Yapma ya.
Aracın yanında
Hilmi bir kişi kaldı kardeşim.
kaldı.
Duyuyorum kardeşim, duyuyorum.
Benim önümde. Benim önümde. Adamla birbirimize bomba attık ya. Onunkinde patladık.
Vallahi ben şeyi kaldırayım, onun adamı.
Adam gelmiyorsa
Tamam. Gelmiyor gelmiyor şu an.
evet gelmiyor, gördüm.
Arka duvarın köşesinde.
Onu kaldırmaya gitti.
Arka duvarın köşesinde.
Tamam.
Görüyorum, görüyorum, görüyorum. Şu an onu kaldırıyor.
Ben de gördüm.
Benimki daha önce.
İnşallah bot bomba atmaz. Bomba sallıyorum.
Yapma be. Baygını aldım.
Be.
Onu
Onun da cenaze.
Tamam canımı bas.
bizi kaldıracaktın önce.
O da yedi. Kanka kaldırdım.
Hayır bırakacaktın, o baygın ona gidecekti.
Geliyor geliyor, bırak beni. Beni bırak.
Yok dur dur gelene kadar kaldırırım Feyza.
Kaldır kaldır.
Arabanın önünde. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Helal be.
Helal.
Helal olsun.
Aa.
No, ay adam.
Alan nereye verecek? Karşı tepeyi alıyorum ya.
Al.
Al bakalım.
Karşı tepeden oynarız. Hepimizde keskin nişancı var.
Bende yok. <laughs> Ben oynayamıyorum bile.
Tamam.
Sıkıntı yok. Sen de şeyi çal.
<laughs>
Leşi çekersin anladın mı? Oradaki şey baygını çekersin yani.
Aynen.
Aynen. Drop burada.
Marked an airdrop.
Bir video vardı.
Drop'un o tepeyi mi alsak?
Burada adam var abi.
Marked a location.
Aşağıda aşağıda.
Tamam.
Kayboldu. Taşın arkasına geçti.
Reklamı geç yap. O dayı masal mı?
Gördüm.
Ya düşüreceksin dayı.
Yanıyor şu an.
Oo. AVM'si var lan. Allah.
Yanıyor yanıyor.
Al dayım şunu. Tamam telefon şu an oyundayım dayı.
Anlıyor musun? Arkadaşı olabilir ama yalnız ya. Tek durmuyor.
Nerede lan?
Yanıyor yanıyor. Şurada da.
Şurada abi. Şu evlerin orada.
Marked a location.
Bin bin arabaya bin.
On my way.
Bin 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 bin.
İki baygın var. İnşallah arkadaşı yoktur da alırız. Hadi. Ne bas ya sen? İçecek iç. Yer değiştirdim ya. İçecek içecek. Bas. İçecek yok. Sargı da saramıyoruz. Sargı sargı sargı.
Arkamı gelir mi?
Nerede kanka adam?
Gelir.
Şu evlerde bak.
Marked a location.
Siz o tarafa doğru bakın, ben arkayı bir kollayayım. Kastı. Oo, benimki niye böyle kasıyor?
Biri arkada biri.
Onlara gidiyor abi arabayla.
Marked a location.
Şuraya araba durdu.
Marked a location.
Eve girdi adam.
İndiler arabadan. Aynen, şu an ben göremiyorum.
<laughs>
Benimki çok kasıyor ya.
Evlere mi girdi adam?
Gördü. Burada burada dışarıda.
Gördüm.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Şimdi eve girdi. Şimdi eve girdi. İkinci kattan biri de şu evde.
Marked a location.
Tamam.
Bu evde bizi kesiyor ama üç kat.
Yat.
Şurada ikinci katta şu pencerede.
Marked a location.
Biri de şurada.
Marked a location.
7.
Bir daha göster.
Hadi be. Biri alt katta. Biri alt katta.
Gördüm.
Aa, de çıkıyor şimdi büyük ihtimalle.
Can basmam.
Marked a location.
Ben de burada. Burada. Pencerede. Yok işte. Ben pencereye geçeyim.
Yapma. Girmiş lan.
Marked a location.
Biri de şu arka tarafta
Tam şurada. Belli.
Marked a location.
pembeli.
Ben göremiyorum onu.
Ali bana gel Ali. Alana girmemiz lazım Ali.
Ali.
Bomba attı. Sesi alıyorum ben sizi ya. Sıkıntı yok, ben sesini alıyorum.
Bize gel, bize alana gidelim alana.
Burada çok gürültü var.
Arabaya gel, orada başka takım da var.
Oo çatışıyor aşağısı. Nereden oğlum, bir yerden sıkıyorlar anlamadım ya. Ses salak saçma aşağıdaki evlerdeler, evlerdeler.
Ya bize gel kardeşim.
Şurası çok karışık şu aşağıdaki evler.
Marked a location.
Oğlum orada ben bayılacaktım dedim de adamları vuramadım bir türlü ya.
Kanka iki takım var, iki.
Bir de ping farkı var. Orada iki, belki kafaları bile vardır orada.
Ses kapatıyorum, çok ses var benim burada.
Tamam.
Evin içindeler. Şeyi açtı.
Marked a location.
Kalkan açtılar. Kalkan açtı. Gördüm. Kırmızıya geçeyim.
Gel bas bas. İki baygınları var.
Basıyorum ben. Basıyorum.
Bomba atıyorum.
At abi. Bak bir daha kalkan kullandı ha. Evin içinde. Oo. Şöyle mi?
Bomba attım, bomba attım, bomba attım, bomba attım.
Yar. Ya ulan Ali.
Hayır be. Ya tek bana mı gelir o bomba?
<laughs>
<laughs> Ya.
Adam mutlayacağız kardeşim şurada. Bombalıyor bizi ya.
Allah.
<laughs> Adam ala ala anam beli kırıldı, beli beli.
Oo burası loot'a bak ya.
Beli koptu.
Burada var. Bir alana gidelim.
3x mi?
O AVM mermisi almışım lan ben bir sürü.
Gel sana 3x vereyim. Kaç tane almışsın?
20 tane. Adam hiç kullanmamış. Nasip olmamış. Alana gidelim.
Aynen bir binelim arabaya.
Ne arabası ya, yürüme.
Önümüzde drop var. Kalkan kullanamadık ya.
Oğlum benim lootum çok iyi lan.
Adamlar burada.
Gör adam var tepede.
Marked a location.
Gördüm abi. Üçe geç. Ali abi önüne adam çıkacak şimdi tepeden ha.
Aynen.
Tamam.
Ali tam önünde adam.
Aynen. Çok tehlikeli gidiyor. Ben de duvar attım. Şuraya doğru şuraya. Adam da atmış duvar.
Hmm.
Bak etrafını örüyor. Burada. Öl be hele şükür ya. Allah Allah. 8x var.
Var var. Dürbünümüz var. Artık lootluk bir işimiz yok. Oo.
Karşıda adam var. Ben bir cam basayım. Tepede.
Alican ya. Ne oğlum yazsana Alican.
Aa, drop'u patlattı. Burada duvar var.
Marked a location.
Ben miniye geçtim ha.
Niye mi geçti?
Biraz da ben keskin kullanıcı. Aynen.
Burada adam duvarda.
Ali abinin o tarafta da var birileri.
Burada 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 burada.
Kastı. Nerede orada mı? Ben de atıyorum duvar.
Ben niye görmüyorum lan adamı?
Ben de görmüyorum.
Tamam. Abi ben adamların önündeyim.
O bitti. Şura kaldı. Şurada şurada bir kişi.
Neresi?
Önünde.
Emin misin bir kişi olduğuna? Bak çıkıyorum. <laughs> Çıktım.
Yok oğlum, bir kişi kaldı.
Aa. Baydı. Bizonla baydı ya. Ha.
Helal.